Ee, bildiğiniz gibi sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce ilk kez sigortalı işe girişi yapılanlar en avantajlı grubu oluşturuyor. Neden derseniz on beş yıllık sigortalılık süresi ve, e, üç bin altı yüz gün prim ödeme gün sayısı yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi oldukça düşük bir, e, prim ödeme gün sayısının yettiğini görüyoruz. İkinci gruba geldiğimizde, yani sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra ama otuz dört iki bin sekizden önce emekli olanlar, e, ilk kez sigortalı işe girişi yapılanlar ise tam tersi en dezavantajlı grubu oluşturuyor. Neden diyeceksiniz? Şimdi iki şekilde bu grupta, e, hak kazanmak mümkün. Bunlardan birincisi neydi? Ya yedi bin gün prim ödeme gün sayısını tamamlayacağız ya da yirmi beş yıl, e, sigortalılık süresi ve bunun yanı sıra da dört bin altı yüz gün prim ödeme gün sayısını tamamlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi her iki şart da oldukça ağır. Hem yedi bin gün prim ödeme gün sayısı oldukça yüksek hem de yirmi beş yıl sigortalılık süresi oldukça yüksek ama ne yazık ki kanun bu şekilde düzenlendiği için bu grubun, e, emekli olma şartları ve kıdem tazminatı alma şartları diğer iki gruba göre oldukça ağır. Gelelim üçüncü gruba. Üçüncü grubumuz bizim hangisi derseniz bir beş iki bin sekiz tarihinden sonra ilk kez sigortalı işe girişi yapılanlar ise dört bin altı yüz ila beş bin dört yüz gün arasındaki bir günle, yıllara göre değişiyor bu, e, gün sayısıyla, e, hak kazanabiliyorlar. E, diğer, e, en azından ikinci gruba göre daha avantajlı bir durum. Çünkü, e, en fazla beş bin dört yüz prim ödeme gün sayısı sizin için yeterli oluyor.